Recep'in 15. Gecesi men sallâ leylete nisfin receb erba'a aşarete rekaten 14 rekat kılarsa bir Fatiha, 20 kulüvallahu ahad, 3 felak, 3 nas. Her rekatte. Namazı bitirdiği zaman bana 10 kere salavat getirecek. Sonra 30 kere tesbih, tahmid, tekbir, tehlil. Ben bunu nasıl yapacağım hoca efendi? Kolay. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bunu 30 kere söyledim mi bu işte. Bu namazdan sonra. Bunu da yaparsa Allah Teala ona 1000 tane melek gönderir. Ba'asallahu aleyhi elfe melek. 1000 melek sana özel. Allah ol dedi mi oluyor. 1000 melek gönderir. Yektubûne lehul hasenat. Sevaplarını yazarlar. 1000 melek senin sevapları yazmaya uğraşır. Bir kulü vallahi hatten Kur'an 3'te 1 ya. Ve yagrisûne lehul eşcâr fil firdevs. Firdevs cennetinde ağaçlarını dikmeye başlarlar. O geceye kadar yaptığı bütün günahları mahvederler. Ve lem yektub aleyhi hatiyye ilâ mislâmil kabil. Bir daha seneye kadar ki günahlardan muhafaza edecekler bir de. Bir daha seneye kadar günahlardan muhafaza. Şimdi geçmiş siliyor. Bir daha sene. Bir daha sene ne olacak? Bir daha sene bir daha kılarsın.